İtalya'da kadın katillerine artık ömür boyu hapis cezası verilecek. Bunun acaba dedim bazen şey oluyor. Yurt dışından Türkçe'ye aktarılırken hata olabiliyor haberde ve hepsi birbirinden kopyaladığı için hepsi yanlış söylüyor. Aşağı yukarı aslında böyle. Yani erkeğin karısını öldürdüğü. Mesela işte sevgilisi sevgilisi ayrılmak istiyor. Bu da işte ayrılmak isteyen sevgilisini bıçaklıyor. Çünkü öyle bir olay yaşanmış. Bu tür olaylarda. Yani her kadın katili değil. Mesela kadın sokakta saldırıyorsan sen de onu öldürüyorsun. Öyle bir durumda değil yani. Bu olay arkadaşlar, bu garip seksist kanunlar niye var biliyor musunuz? Bu işte Avrupa'nın önce kanunları olması gerektiği gibi uygulayamaması, ondan sonra da başka o sıçıp batırdığı sistemi farklı kanunlarla kompanse etmeye çalışıp sıvaması. Bu o artık. Bu o arkadaşlar. Yani bakın, seksist kanunların her birisinde aslında bu vardır. Yanlış uygulama sonucu ortaya çıkan sıçtıklarını yani sıvamak, fazladan kompanse etmeye çalışmak. Bunların hepsinde aynı şey geçerlidir. Şimdi bak bunda tabii ki birçok insan şey demiş. Yani neden erkekler ölsün mü? Neden erkekler için aynı şey geçerli değil? Hemen mesela feministler doluşmuş oraya. Çünkü şu kadar kadın ölüyor, kadın katilleri var bilmem ne falan diye. Şey konuşmuştuk hatırlıyorsunuz. İki durak arasında neden sadece kadınlara inme izni var? Ondan sonra mesela neden birçok artık hani alkollü alanları geçtim. Aqua Park'ından, bak Aqua Park'ından şeyine kadar, plajda oturabileceğin sahil yerlerine kadar birçok yer damsız almıyor ve gene aynı şeyi söylüyorlar. Çünkü işte kekolar kavga çıkartır falan diye. Ve her birinde erkek olduğunuz için size patlıyor. Ve bütün diğer gene seksist kanunlar. Burada arkadaşlar aslında sıkıntı şudur. Her birinde sıkıntı şudur. Bu uygulamaların, seksist uygulamaların hepsi yanlıştır. Bahaneleri de yanlıştır. Ve hepsi neyden kaynaklanır? Hepsi sen doğru düzgün kanunları uygulayamıyorsun. Uygulayamadığın için de kadınlar için ayrı kanun çıkartman gerekiyor. Buradan kaynaklanır abi. Damsız girilmez muhabbeti. Rezalet çıkartan adamları, damsız girip de rezalet çıkan adamları sen çatır çatır hapse atabilirsen 1, 2, 3 o olay biter. O olay biter abi. Ama sen bunu yapamıyorsun. Yapamadığın için böyle bir uygulama geliyor. Aynı şekilde iki durak arası neden işte taciz olmasın diye. Sen o adamları yakalayabilsen ve yakaladıklarını geri salmasan. Oğlum ne kadar ilginç lan. Bak yakalamak bile zor iş zaten. Yakalamak bile zor iş. Yakalamaya geçtik. Bir de geri salıyorlar. Sen insanlara bu insanları geri salmamayı ikna etmeye çalışıyorsun. Korumacı erkek çıkıyor, affet Türkiye muhabbeti yapıyor.
Bunda da aynısı geçerli. Avrupa'nın birçok yerinde katillere o kadar az cezalar veriliyor ki. Sen neden mesela erkek öldürene ömür boyu hapis vermiyorsun? Neden abi? Erkek öldürene ömür boyu hapis vermiyorsun. Yani bir insanı öldürüyorsan ve bu ne bileyim sebebi yoksa, nefsi müdafaa değilse, şu değilse, bu değilse çat diye senin ömür boyu hapis vermen lazım. Ama sen vermiyorsun. Neden? Çünkü biz insan haklarını savunuyoruz. Ama tamam, insan haklarını savunduğu için çatır çatır bu sefer kadınları öldürüyorlar. Sen insan haklarını savunuyorsun. İnsan haklarını savunduğun için erkeklere doğru düzgün ceza vermiyorsun. Çatır çatır bu sefer kadınları öldürüyorlar. O zaman da diyorsun ki lan ne kadar çok kadın öldü. Neden acaba? Dur ya, kadın öldürmeyi yasaklayalım. Var olan kanunu uygula. Adam gibi caydırıcı kanun getir. Oğlum siz ne kadar gerizekalı insanlarsınız. Ya bir insan bir vatandaşı öldürdükten sonra hala daha sen onu topluma kazandıralım muhabbeti mi yaparsın amına koyayım? Silahlı soygun yapıyor. Silahlı soygun sonucunda bir tane işte orada kuyumcuyu veya marketçiyi vesaireyi öldürüyor ama öldürdüğü kişi adam. Buna sen neden az ceza veriyorsun? Bu ömür boyu hapis değil mi? Bunun cezası ömür boyu hapis değil mi? Size göre değil. Neden değil? Böyle böyle olunca millet de diyor ki ulan nasılsa ceza almıyorum. Çatır çatır öldürüyor insanları. Demiryolu işçisi ya. Tabii canım. Yılmaz Güney'in yemediği halt kalmadı arkadaşlar. Herkes şeyi bilir. Hakimi öldürdüğü olayını bilir. Ama o zamana kadar yemediği halt kalmadı. Arabayla bir çocuğu çarptı öldürdü Urfa'da. Karısı zaten defalarca kere dövüyor. Bir kere bile hapse girmedi herif. Bir kere bile hapse girmedi. En sonunda hakimi öldürüyor. 8 yıl yatıp gene kaçıyor. Ve kaçabilmesinin sebebi de zaten izin alıyor. İzin aldığı bir zaman gidiyor. Yoksa Prison Break değil amına koyayım. Prison Break gibi böyle şey yapmıyor. Dövmeler falan. Böyle bir şey yok ki. İzin alıyor, geri gelmiyor. Bu kadar basit. Evet, bizde öyle bir şey var. Bizde öyle bir şey var abi. Şimdi mesela FETÖ'den içeri girenlere izin veriyorlar mı sizce? Onu çok merak ediyorum. Mesela şu an FETÖ'den içeri girenlere şey diyorlar mı? Abi siz arada bir gezin bakayım. Siz bir gezin arada bir bakayım. Öyle bir şey yok galiba değil mi? Allah Allah, neden acaba? Suçlunun da şeyi var arkadaşlar. Suçu kime karşı işlemiş, o önemli. Dini nikahlı olduğu kadını eşarpla boğdu. Zanlı kaçamadan yakalandı. Ah be, çok büyük ihtimal bu haber olmayacak biliyor musunuz? Feminist sayfalarında haber olarak görür müyüz bunu? Ne kadar güzel bir insan. Ne kadar normal bir saç tıraşı var. Ne kadar güzel görünümlü bir insan. Afgan uyruklu. Şöyle bir şey var. Bu adamların kültüründe bu var ki. Çok büyük ihtimal gene şey diyecekler. Aa, o kadar Afgan var ama sadece küçük bir kısmı yapıyor. Evet, çünkü küçük bir kısmının eşi ayrılmak istiyor. Ya da küçük bir kısmı yakalanıyor. Küçük bir kısmında bu olay ortaya çıkıyor. Ama bunların hepsinde potansiyel böyle. Çünkü kafalarında şeyleri, mantaliteleri bu ki. Manisa'da yaşıyormuş bu adam. Manisa'ya niye gelir bu adam? Manisa'da ne yapıyor bu adam? Maalesef şimdi çok büyük ihtimalle bu şey olduğu için, sığınmacı olduğu için feminist sayfalarında falan ya paylaşılmayacak ya da şey denecek. Erkek. İsmi önemli değil.
Nagıp Habibi. Şey gibi isim ya. Filmlerde böyle uydurma Arap ismi koyarlar ya. Filmlerde konmuş uydurma Arap ismi gibi. Nagıp Habibi. Bunu abi yollayacaksın feminist sayfalara. Ama şey diyeceksin. Bu fotoğrafı göstermeyeceksin. Diyeceksin ki TSK'dan şeymiş. Uzman çavuş falanmış diyeceksin. Paylaşacaklar abi her yerde. Ondan sonra ismini söyleyeceksin. Adamın tipini göstereceksin. Her yerde paylaştıktan sonra. Aa pardon hata yapmışız. Pardon hata yapmışız. Gerçeği buymuş diye. Anca öyle paylaştırtabilirsin. Yazık bu mesela şey olmayacak. Ortaya çıkmayacak. Bak biliyorsunuz arkadaşlar uzun süredir Ahmet Menguzi miydi bu çocuğun adı? Bunun tartışması devam ediyordu. Annesi neyse ki işin peşini bırakmadı. Oturma eylemleri yaptı. İnsanları topladı. Mesela bilinmeyen bir şey var arkadaşlar. Bu çocuk bıçaklanıp öldükten sonra üstte 2-3 çocuk daha öldü biliyor musunuz? Ama onlar böyle 3. sayfa haberi olup geçti. Maalesef biz bunların hepsini biliyorduk. Bundan öncekileri de hep konuştuk. Ve dedik ki illa sizin çocuğunuz mu ölsün? İlla nüfus sahibi olan, illa büyük birilerinin çocuğu mu ölsün dedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan çocuk suçlulara verilen cezanın arttırılması için talimat verdi. Şimdi herkes konuşmaya başladı ya bu olayı. Hatta işte şey muhabbeti çıktı. Suça itilen çocuk. Artık herkes konuşuyor. Ahmet Menguzi buna vesile oldu. Ancak maalesef üzücü bir durum var. Yani ne desek bilmiyoruz işte arkadaşlar. Ne desek bilmiyoruz. O yüzden hiçbir şey demeyelim değil mi bu duruma? Gerçekten üzücü bir durum var. O da eğer Ahmet Minguzzi bu şekilde bıçaklanmasaydı bu muhabbetler konuşulmayacaktı hala da. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Çok acı bir gerçek. Çok üzücü bir gerçek. Bunların hepsi çocuk çünkü. Çocuğun büyüğü küçüğü olmaz. Yani zengini fakiri ne bileyim işte yani. Statüsü olmaz. Hepsi çocuk yani bunların. Bu olay olmasa konuşulmayacaktı abi. Şu an konuşuluyor olmayacaktı bu olay. Ve biz senelerdir bunu söylüyorduk. Biz senelerdir bunu söylediğim zaman bize faşist diyorlardı. Leman'ın kapaklarında görüyorduk. Leman dergisinin kapağında vardı ya. Onun kapağındaydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa düzeltin. İşte şu kadar çocuk suçlu var ülkede. Ondan sonra böyle karikatür yapmışlar. Küçücük bir çocuk, minicik böyle ama. Ondan sonra hapishanenin içinde falan böyle işte gardiyanlar şey diyor. Ha senin yaşın geldi, gir bakalım içeriye falan. Çünkü suça itilen çocuk diye bir uydurmasyon bir şey vardı abi. Suça itilen çocuk olayı o kadar aslında geçti ki. O kadar geçti ki abi. Uydurmasyon değil. Uydurmasyon değil. Yanlış oldu benim. Yanlış söyledim de bahane diyelim. Bahane diyelim. Çünkü şöyle bir şey var. Bak bunu ben seneler önce söylediğimi hatırlıyorum. Ve bu sebepten dolayı bana faşist dediler. Çünkü şeyi düşünüyorlar. 15 yaşındaki çocuk mesela bir suç işlediği zaman bunlar ne düşünüyordu biliyor musun? Kendi evinde böyle tablet oynayan entel dantel çocuklar var ya. Çünkü o tayfa, ben de buna dahilim aslında. 15 yaşında biz küçük çocuktuk yani. Harbiden minicik çocuktuk yani. 15 yaşındayken. Böyle evde bilgisayar oynayan.
Şimdi de işte evde tablet oynayan küçük çocuk yani. 14, 15. Bunlara şunu algılayamıyorlar ki bu çocuklarla biz aynı değiliz. Bunlar doğdukları andan itibaren şiddetin içindeler. 6 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında gecenin ikisinde sokakta geziyor. 7-8 yaşında iki tane böyle velet o tayfadan, hırto tayfadan yani. Eline bir tane şey almış, kağıdı tutuşturmuş, ATM'nin içine şey atıyor. Para girişine sokmaya çalışıyor. Bak o zamandan. Sen bunlarla mücadele etmezsen, bak ne yapılması lazım mesela bunun? Normalde olması gereken, polis bunu gördü mü? Çat. Çocuk servisi. Sen gece 2'de yanında hiç kimse, hiçbir büyük olmadan bir çocuk gezemez. Gezdiği anda bak normalde kendine saygısı olan bir ülkede, medeni bir ülkede aile, bak polis çocuğu nasıl alıyor biliyor musun? Aile eğer çocuğu evde yalnız bırakırsa ve bu bir şekilde ortaya çıkarsa ki çıkıyor. Çünkü mesela senin şeye gitmen lazım. Boeing'de çalışan mühendissin. Dolayısıyla sen gece vardiyasına gidersen sana 2 kat para veriyorlar. Tamam mı? Sen de mesela 4 yaşındaki çocuğunu evde bırakamıyorsun. Biz bu olayı yaşadığımız için biliyorum ben. 4 yaşındaki çocuğunu evde bırakıp gidersen işe, sana sorarlarsa, olur da sorarlarsa senin çocuğun vardı, sen hayırdır ne yaptın çocuğunu falan diye. Evde bıraktım derse sıçtın. Sıçtın yani. Çok büyük ceza yerse çocuğun elinden alabilirler. O yüzden zorunlu olarak babysitter tutman gerekiyor. Bize o yüzden şey yapıyorlardı. Bize bırakıyorlardı çocuğu. Babysitterlık yaptırıyorlardı bize. Para da veriyorlardı. Sağ olsunlar. Neyse abi. Böyle bir dünya olamaz. Şimdi bunu gördükten sonra elinde bebekle, gerçek bebek, oyuncak bebek de değil ha. Elinde bebekle dilencilik yapan, dilencilik yapanın kendisi de çocuk, şeyi de bebek zaten. Böyle bir şey. Hani biz medeni Avrupa şehriyiz ya İzmir olarak. Böyle bir şey. Bak ben bunu şeye söylesem, Amerika'da yaşayan, ki Amerika'da çok 10 numara bir yer değil. Avrupa falan da değil yani. Ya da ne bileyim bir Asya ülkesi dört dörtlük bir yer de değil yani. Ama Amerika'da bile söylesem böyle şaşırırlar. Nasıl ya? Evet, Türkiye'de bu var. Bize gayet normal geliyor. Çocuk, kız çocuğunu bırakıyorlar. Kız çocuğu kucağında bir tane bebek, 6 aylık bebek. Onunla geze geze para topluyor. Rezalet. Acizlik yani. İnanılmaz bir acizlik. Bu ülkenin acizliği. Çat diye bunu çocuk servisine alıp götürmesi lazım ama işte şöyle bir şey var. Nereye götürecekler? Götürüyorlar yani. Kağıt üzerinde götürüyorlar da yer yok. Bu insanlar. İşte bu insanlar 15 yaşına gelebilirse çok fazla yürüyorlar. Birçoğu yaşamıyor. 15 yaşına gelebilirlerse bunların halini düşünün. 2 aylıkken ablasının kucağında, belki de annesi bilmiyorum, kucağında dilenciliğe çıkan 7-8 yaşındayken gece 2'de tek başına Kıbrıs şeritlerinde yürüyen, sağa sola işte ateş kağıt tutuşturup atan kişinin 15 yaşında ne olacağını düşünün. Ben bunları söylediğim zaman bana faşist diyorlardı. Ben bunları söylediğim zaman ama o suça itilmiş çocuk diyorlardı. Şimdi konuşmaya başladı insanlar maalesef. Sen bunu yapıyorsan suça itilen çocuk nedir abi? Suça itilen çocuk şudur. Neden mesela bak neden çocuk suçlu daha az ceza alır? Çocuk suçlu daha az ceza alır çünkü neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmez. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmediği için bir şey çalar, ister çalar. Şimdi onu çikolata çalar, işte marketten bir şey çalmaya çalışır. Veya kulaklık annesi babası almıyordur, kulaklık çalar falan. Şimdi ona büyüğe verdiğin cezanın aynısını veremiyorsun. Çocuğun da aklı ermiyor diye. O da tartışılır da işte yani olay bu. Çocuklara daha az suç veya işte çocuklar mesela çok gaddardır. Çünkü empati bilmezler. O yüzden yanlışlıkla arkadaşını yaralayabilir. Bir büyüğün arkadaşını yaralamasıyla aynı şey değildir o gibi. Kavga ederken veya çok sinirlenir, arkadaşını yaralayabilir. Aynı şey değil. Bu sebepten dolayı çocuklara daha az ceza veriliyor. Ancak sen bunu biliyorsun. Sen bunu bildiğin için çocuk suç çetesi yapıyorsun kendin. Çocuk suç çetesi yapıyorsun. Bununla karşı nasıl mücadele edelim? Yani sen çocuklar çete olarak gezebiliyorlar. Ceplerine bıçaklar, kelebekler. Bana bıçak çekti orospu çocuğu. 18 yaşından küçüktü. %90 küçüktü yani. %90 küçüktü 18 yaşından. Bana bıçak çekti, tekme attım, korktum. Şimdi beni hapse atarlar mı falan diye. Tekme attım, düşürdüm elemanı. Korktum yani. Neyse ki bir şey olmadı bana. <laughs> Biliyorsunuz değil mi onu? Bıçak çekti herif. Ve şunu biliyorum, beni bıçaklasa orada ceza almayacaktı. Kimse Efe Aydal için adalet demeyecekti yani. Bak Efe Aydal için adalet falan diyorlar hala. Veya işte Ahmet Minguzzi için adalet, bak onu demeyin. Çatır çatır söyleyin. Dızo çocuklar toplatılsın deyin. Dızolar toplatılsın deyin. Keko tayfa, Dızo tayfa, Hırto tayfa toplatılsın deyin. Bunları ne yapacaksınız bilmiyorum. Hepsini toplayıp adaya mı koyacaksınız? Yani bak aslında çok çok böyle ekstrem şeyler yapmaya da gerek yok. Suç işleyene ceza ver. Olay bitti. Bunlar bildikleri için 18 yaşından küçüklere neredeyse hiç yatarı olmuyor. Yani sözde ceza veriyor, hiç yatarı olmuyor neredeyse gibi bir şey oluyor yani. Sen bunu biliyorsun. Bildikleri için çocuk çeteleri kuruyorlar. Ne yapalım? O zaman biz de şöyle bir şey yapalım. Okey misiniz? 10 yaşındaki çocuklara ellerine otomatik silahlar verelim. Okey misiniz? Yani devlete, büyüklerimize soruyorum. Eğer siz bunlara çetelik yapacaksınız, ondan sonra diyeceksiniz ama abisi o çocuk, ama abisi o çocuk deyip de bunların çete olmasına izin verecek misiniz? Sorun yok mu bunda? O zaman abi biz de otomatik silahlar verelim. 10 yaşındaki çocuklara, herkesin 9-10 yaşında çocuğu var. Hepsinin eline otomatik silahlar verelim abi. Üniforma giydirelim. Böyle birini gördüler mi? Böyle birine saldıran birini gördüler mi? Onlar müdahale etsin bundan sonra. Bir şey olursa da ama onlar çocuk. Onlar çocuk abi, abisi. O oyun istiyor abisi. Oyun sandı o onu. Çocuk diyorlar ya çünkü sanarsın amına koyayım 5 yaşında çocuk şey oyun sandı. Ay oyun sandı o. Ay. Keşke yanınızda çocuk yemiyle gezseydiniz. Ay.
Böyle de senin amına koyayım. Abi bak bayramda bir yerden bir yere gitmek zorunda oluyorum. Diyorum ki bak artık her türlü pisliğe alışkınım. Koymayacak bana. Nefesimi tutayım gideyim. En son yanımdan elinde Uzi ile geçti birisi ya. Bir hırto. Koştura koştura elinde Uzi ile geçti. Elinde Uzi ile geçti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur dur şunu. Şuna bakalım şuna. Bak. Onların hepsini salla. Bak bak bak. Şunu tekrar göstereceğim abi. Ben bunu göstermeyi çok seviyorum. Savunmada destan yazıyoruz. Savunmada destan yazıyoruz. Destan. Ne yazıyoruz arkadaşlar? Destan. Yaz. Dur bakayım. Bir saniye. Bir saniye abi. Savunmada destan yazalım arkadaşlar. Bir saniye. Hah. Tamam. Savunmada destan yazdık arkadaşlar. 3 tane hırto çocuğa sen önüne geçemiyorsun. 3 tane hırto çocuğun önüne geçmekten acizsin sen. Gücün sana karşı konuşanlara yetiyor. Gücün seni eleştirenlere yetiyor. 3 tane hırto çocuğun önüne geçemedin. 3 tane hırto çocuğu. Bak çoluk çocuk eline bıçak alıyor. Bak şey alıyor, kelebek alıyor da çete yapıyor. Sen daha onları durdurmaktan acizsin. Bak yazdık. Savunmada destan yazdık arkadaşlar. Bak yazdım. Güzel oldu mu savunmada destan? İHA yaptık. Aynen siyah siyah yaptık. Siyah yaptık. Kıtalar arası balistik atom bombası yaptık arkadaşlar.
CHP zihniyeti heykel yapmaya devam etsin. CHP zihniyeti heykel yapmaya devam etsin. Kemalistler çatlayın da patlayın.
Savunmada destan. Ah, gerçek olmadığı için destan demişler. Doğru doğru. Gerçek olmadığı için destan demişler yazmış arkadaşımız. Doğru diyorsun abi. Zehra Kınık'ın ölümüne neden oldu. 17 yaşındaki Batı'nın kazada yaralanan motosiklet sürücüsü arkadaşı şikayetini geri çekti. Olayı tam anlamadım. Ha arkadaşı. Ha yaralandığından mı şikayetini geri çekmiş? Bilmem ki ya. İyi para vermişler midir? Adamı yaralıyorsun ya, yaraladın sonuçta. Bilmiyorum, o durumda olmak lazım ya. O psikolojide olmak lazım. Bir şey diyemiyorum yani.